Şimdi sizlerle açık sekizli düğümünü öğreneceğiz. Peki bu düğüm ne işe yarar diye sorarsanız, bu düğüm üzeri açık olan herhangi bir nesneye ipimizi bağlamak için kullanılır. Örneğin daha önce biz e, açık kazık düğümünü öğrendik. Onun gibi düşünebilirsiniz. Yani üzeri açık olan bir şeyi bağlamak için açık sekizli düğümünü kullanabilirsiniz. Bu düğümün özelliği e, dayanma katsayısının daha fazla olmasıdır. Örnek veriyorum, açık kazıkta bir düğüm yaptığınızda çok ağır bir şeyi veya kaldırmak veya çekmek e, ipe zarar verebilir, kopabilir. Ama bunu açık sekizli ile yaparsanız emin olun ipin e, daha fazla dayandığını görürsünüz. Peki nasıl olacak bu? İpimizi şu şekilde bakın açık sekizli ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra bize kapalı olan şu kısım lazım. Şimdi bakın şu şekilde ipimi şöyle üzerine koydum. Şöyle gösterelim. Evet, ipim üzerinde, kapalı olan kısım üzerinde. Bakın şöyle alttan bir kere geçiriyorum. Bakın alttan bir kere geçirdim ve bu halkanın içine geri gidiyor. Şu şekilde bakın. Şöyle halkanın içine geri gitti. İşte bakın açık sekizli oldu. Neden açık sekizli denmiş buna? Ee, bir önce şuradaki işaretimiz sekize benzediği için, iki açık sekizli olmasının sebebi e, videonun başında da söylemiştim. Üzerinin <clears throat> açık olan bir şeyin şu şekilde bakın geçirebilmek için. Bunu üzerine açık olan bir şeyi geçirdiniz. Artık bu ipi kullanabilirsiniz. E, dedik ya bakın bu yöntemle e, yani arabayı çekebilirsiniz. Çok ağır bir nesneleri kaldırabilirsiniz. Çünkü ipi biz bakın burada güçlendirmiş oluyoruz. Yani siz bir şeyi çektiğinizde ip önce şuraya dayanıyor bakın. Ve burası da çok güçlü olduğu için ip kolay kolay kopmaz. Yani böylelikle e, ipin dayanma süresini arttırmış olursunuz. E, açık sekizli düğümümüz genel olarak bu şekilde. Yine çözmesi de kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Yani bunu istediğiniz kadar sıksanız bile şuradan geriye doğru iktirdiğinizde bakın düğümü çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Haydi şimdi birlikte yapalım. Ne yapıyorduk? İpimizi ikiye katlayıp bakın şu şekilde. Daha sonra bu ipi üzerine bir çapraz yapıyoruz şöyle. Çaprazı yaptık. Daha sonra alttan getirip bakın alttan getirip halkanın içine geri gönderiyoruz. Ve şu şekilde daha güzel görünsün, şöyle düzeltelim. Sıkıyoruz. Bakın açık sekizli düğümümüz hazır artık. Kullanabiliriz. İnşallah faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.